Hocam Hocam kanalından herkese merhaba. Hadi gelin bugün sizlerle Kıpçaklara bir göz atalım. Kıpçaklar, sarışın öfkeli anlamına gelen kumanlar olarak bilinmekle beraber Rus kaynaklarında ise Plovetsler olarak geçmektedirler. Karadeniz'in kuzeyinde yer alan Deşti Kıpçak bölgesinde hüküm sürmüşler, bu bölgeye isimlerini vermişlerdir. Rusların Karadeniz'e inmesine engel olmuşlar, Ruslarla olan mücadeleleri Rusların Igor Destanı'na ilham kaynağı olmuştur. Oğuzlarla olan mücadeleleri ise Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Latince, Farsça, Kıpçakça yazılan Codex Cumanicus adlı sözlükte Kıpçakların yönetim ve sosyal hayatlarına dair bilgiler yer almaktadır. O bölgede kurulan Altın Orda Devleti'nin Türkleşmesinde etkili olmuşlardır. Bunun yanında Mısır'daki Memlük Devleti'nin kuruluşunda rol oynamışlar, Memlük ve Eyyubi ordularının temelini de oluşturmuşlardır. İstanbul'u kuşatmaya çalışan Çaka ve Peçeneklere karşı Bizans'ın yanında yer almış, bu savaş sonucu Peçenekler yıkılışa sürüklenmiştir.